Evet arkadaşlar, bu videomun ikinci kısmına geldik. Az önce yemek kısmı vardı. Yemek kısmı bitti. Şimdi ise içeceklere geldi. O 9 doların devamını getiriyoruz. Dedim ya, aynı şekilde Türkiye'de olmuş olsaydı inanın bu kadarını yapmanız, yemeniz, içmeniz imkansız gibi bir şeydi.
No di Sky Garden nih ketemu makan. Aku di sana. No makan di Sky Garden, aku lo ketemu.
Hasılabilene gitseniz size fix menü verecekler. Fix menüde ise zaten rakı, rakıdan başka bir şey yok zaten.
Ah? Apa?
Ama burada Red Bull'umuz, vodkamızı içiyoruz. Ama burada her milletten insan var. Sadece buranın yerlileri değil, burayı bütün turistlerin herkesi kullanıyor.
Ibi saja dia soalnya kok marah-marah.
Özellikle Avustralyalı, Libyalı, Libyalı herkes çok var.
Tampak ke papa dia Ibi marah.
Umut ediyorum herkese sizler de buraya gelirsiniz.
Tampak tiga HP nih di HP sibuk banget.
Yani tatil için seçilecek en güzel mekanlardan veya bölgelerden bir tanesi Kuta'ya diyebilirim.
Lalu mati kayaknya nih, mati apa nih?
Sahil bölgeleri var. Onu da yarın gideceğiz inşallah.
Mati baterai bapak katanya main. Ibu ada sama cuma HP tak bapak dia.
Herkese selametle kalın.